Kur'an ve sünnete ciddi anlamda sadece sözde değil de özde sahip çıkmak, o iki iksiri hayatına hakim kılmak ve ailesinden başlayarak bütün kainata bu iki iksirin hakim kılınması için elinden geleni arkasına koymamak, gayret sarf etmektir. Hatip el-Bağdadiler bunu başardılar. Suyutiler bunu başardılar. İbn Hacer el-Askalaniler bunu başardılar. Zehebiler bunu başardılar. Mizziler bunu başardılar. İbn Kesirler bunu başardılar. İbn Teymiyeler bunu başardılar. İbn Kayyim el-Cevziyeler bunu başardılar. Sahabe-i kiram bunu başardı. Tabi'in bunu başardı. Tebeü't tabi'in bunu başardı. Peki biz niye başaramıyoruz yani? Biz niye yani dersimizin başında ifade ettiğimiz veçile sayfiyeler tıklım tıklım doluyken, giyim ofisler tıklım tıklım doluyken, sahiller tıklım tıklım doluyken bugün ilim tedrisleri, Kur'an kursları, bütün hocaların izinleri bile durdurulmuşken yani, izne bile gitmelerine mani olunmuşken, kardeşlerimizin evlatları, kızları, oğulları bu kurslarda eğitim görsün diye her türlü onlara imkan temin edilmişken, işte dersimizin başında ifade ettiğimiz veçile çocukları kurslara gönderemiyoruz diyor yani. Bu kadar ahu ah ediyor arka planda anneler yani. Her türlü imkan sunulmasına rağmen, her türlü devletin imkanları bedava kitaplar verilmesine rağmen, her türlü ikramlar, izzeti ikramlar yapılmasına rağmen bu öğrenciler İslami ilimlerin en güzel numunesi Kur'an ve hadis ilminin bir nevi neşveleri olan o ibadet, ahlak derslerini takip etmemeleri neyin göstergesi yani? Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne nasıl bakacağız yani? Ne diyeceğiz? Beş şeyin hesabını vermeden hiç kimse Allah'ın huzurundan inemez buyuran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne nasıl bakacağız? Allah'ım senin verdiğin ömrü çarçur ettim, şurada burada zevk içinde eğlendim, gezdim dediğinde Allahu Teala'nın huzurundan nasıl ineceğiz yani? Gençliğinin hesabını vermeden nasıl ineceksin? Sana zenginlik vermiş, o zenginliğin hesabını vermeden nasıl ineceksin? Gençlik vermiş, gençliğinin hesabını vermeden nasıl vereceksin? Ömür vermiş, o ömrünü nerede geçirdin hesabını vermeden? Sağlık vermiş, o sağlığın kıymetini bildin mi, bilmedin mi? O sağlıklı zaman dilimleri içinde Allah adına ne yaptın yani? Hesap vereceksin yani. Yoksa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne nasıl bakacağız yani?